Herkese merhaba. Psikoloji Podcast'in Psikoloji Öğrencisi Olmak temalı podcast'ine hoş geldiniz. Bu podcast'i uzun zamandır kaydetmeyi düşünüyordum. Nihayetinde kaydedebiliyorum. Sanırım bunun üzerine düşünecek zamanım da oldu. Özellikle mezuniyet vesaire derken. O yüzden sizlere aktaracaklarımın kendimce değerli olduğunu ya da size bakış açısı kazandıracağına inanıyorum ve bu yüzden kaydetmek istedim aslında. Öncelikle bu kanalı belki de psikoloji aratarak ya da psikoloji öğrencisi olmak şeklinde aratarak bulmuş ve bu podcast'e denk gelmiş olabilir ve daha öncekileri dinlememiş olabilirsiniz. O yüzden ben kısaca kendimden tanıtacağım ve podcast'in içeriklerinden bahsedeceğim. Sonrasında ise bazı sorular hazırladım. Bu soruları kendime cevaplamaya çalışacağım sizlerle birlikte. Kendimden bahsetmek gerekirse ben Temmuz 2020 yılında psikoloji bölümünden mezun oldum. Özel bir üniversitede tam burslu olarak psikoloji okudum. İsmim Nida. Bunun dışında 6 ay 7 ay kadar bir rehabilitasyonda çalışma sürecim oldu. Tabii ondan önceki zamanlarda okul içinde de birçok etkinlik içinde bulundum. Zaten bu podcast'i kaydettiğim süre zarfınca belki o etkinliklere yaptıklarıma dair de bir şeyler söyleyebilirim. Çünkü psikoloji öğrencisiyken birçok şey yapmıştım. Ve bu podcast'te de aslında yine sizlerin yararlanması adına belki de psikoloji öğrencisi henüz olmamışken bu alanda neler olduğuna dair belki de <laughs> direkt birinci kanaldan duymanız adına aktarmak istediğim birçok şey. Öncelikle size şu soruyu cevaplamak istiyorum ya da size düşündürmek istiyorum. Belki öğrencisiniz, şu an üniversite sınavlarına hazırlanıyor olabilirsiniz ya da halihazırda psikoloji okuyabilirsiniz. Bunları ilk kanaldan belki de önceden birinci sınıfta, ikinci sınıfta duymak da iyi olabilir. Çünkü yolunuzu çizmeniz açısından da iyi olacağına inanıyorum. Neden psikoloji sorusunu eminim kendinize sormuşsunuzdur ya da soruyorsunuz şu anda. Ben bu soruyu kendime pek sormamıştım bu psikoloji hayalim başladığında. Çünkü zaten 7. sınıftaydım ve o zamandan beri psikolog olmak istediğime karar vermiştim ve bu yüzden işte lisedeyken hala var mı bilmiyorum eşit ağırlık seçip daha çok bu alanda çalışmaya başlamıştım. Matematiğim iyi değildi ama matematiğimi zorladım vesaire derken bir şekilde aslında psikoloji okumaya kendimi zihnen çok hazırlamıştım ve bunun üzerinde de zaten çalışmalarımı yürütüyordum dersler anlamında. Nihayetinde 2 senede kazandım. Psikoloji okumayı istemenizin nedeni insanlara yararlı olmak, faydalı olmak ya da insanların derdini dinleyerek onlara yardım edebileceğinize inanmak gibi düşünceler olabilir. İlk anda aklımızdan zaten bunlar geçiyor henüz bölüme girmeden önce ya da bölümdeyken de bazen bu çerçeve içerisinde düşünebiliyoruz. Ve bu çerçeve bizi daha çok klinik psikoloji çerçevesi içerisinde tutuyor. Çünkü bir insana yardımcı olmak, aslında farklı bir insana yardımcı olmak sadece klinik psikoloji alanında daha çok, özellikle belki sadece demek yanlış olabilir. Özellikle odaklanılan nokta zaten klinik psikolojide bir insana psikolojik destek, psikolojik yardım, psikolojik danışmanlık yapıyor olmak aslında. Bunu terapi de diyebilirsiniz. Bizim bu isteğimiz, mesela bendeki ya da sizdeki ya da sizin bu düşünceniz demeliyim. Psikoloji okuma düşüncesi gerçekten en başta çok temiz, çok saf Ve çok da fayda olmak istediğiniz yönelik bir düşünce. Aslında bir insana yardım ediyor olmak gerçekten çok güzel, naif, naif bir düşünce bence. Genellikle çevrenizdeki insanlar siz psikoloji okuduğunuz süreçte sizin çok iyi bir ruh halinde olmanızı, her sorunla baş ediyor olmanızı ya da hiçbir şekilde ağlayıp üzülmemenizi bekleyecektir. Ama psikoloji okurken size tavsiyem insan olmaktan uzaklaşmamalıyız. Çünkü biz insan olmayı benimsersek, insan olmanın getireceği şeyleri görebilirsek ve bunları fark ederek davranışlarımızı yaşarsak, insanlarla iletişime, etkileşime geçersek çok doğru bir konumda oluruz. Kendinize bir şeyi üzülmemeyi, bir şeye kafayı takmamayı yasaklayarak psikolog olmayı beklemeyin ki böyle bir şey yok. Uyku düzeniniz çok kötü, o zaman psikolog olamazsınız gibi bir şey yok. Geçmişte çok kötü bir şey yaşadın, o yüzden psikolog olamazsın diye de bir şey yok. Aslında birçok şey bizi bu mesleğe itiyor ve aslında belki de bunlar yüzünden psikolog olmak istiyoruz. O yüzden bence bir şeyleri yaşayıp bir şeyleri yanlış yapıyor olmanız sizi bu meslekte daha kötü bir psikolog yapmayacaktır. Aslında bu şeyleri, yani kendi sorunlarınızı, kendi problemlerinizi, yani problem olarak tanımladığınız şeylerle baş etmeyi öğrendiğinizde aslında karşınızdakine de çok daha iyi faydalı olabileceksiniz. Yine klinik psikoloji alanında konuşuyorum. Psikoloji okumak istemeniz aslında bu çerçevelerde düşünüldüğünde birçok şekilde de insanın ele aldığı bir mesele. Çünkü psikoloji okuyunca şöyle olacak, böyle olacak gibi kestiremiyorsunuz. Ama ilk başta kestireceğiniz şey en temel soru: bir insana yardım etmek motivasyon içerisinde miyim? Ve ben bunu ömür boyu yapabilir miyim? Ben küçükken hep şey düşünüyordum. Kapıdan dışarı çıktığımda yapacağım iş kesinlikle çok sevdiğim bir iş olmalı. Yani işe giderken gerçekten o işi çok sevmeliyim, severek, motivasyonla gitmeliyim. Hala da onu düşünüyorum. Tabii bu iş <laughs> konusunda da konuşacağız. Çünkü bu düşüncelerimiz bazen kötü şekilde etkilenebiliyor maalesef bazı durumlardan kaynaklı olarak. Ama neden psikoloji sorusunu sizin kendinize sormanız gerektiğiyle bu podcast'i başlatmış oldum. Peki neden psikoloji sorusunu sordunuz? Tamam, ben kesinlikle psikoloji okumalıyım dediniz diyelim ki, ya da demediniz ama yine de devam ediyorsunuz bu podcast'i dinlemeye. Tabii ki bu çalışma süreçleri var. İşte üniversiteye hazırlık süreçleri, bunlar bitti. Tercih yapacaksınız artık. Tercih ettiğiniz üniversite Türk Psikologlar Derneği'nin akredite programına dahil olmalıdır. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden size söylemek istedim. Bunu da podcast'in açıklamalar kısmına koyacağım. Akredite olmuş üniversitelerden psikoloji okursanız çok daha doğru olur. Doğru olur dememin nedeni diğer üniversiteler akredite olmadığı için daha farklı, daha belki de eksik programlarla eğitim verebiliyorlar. Bu arada ben de akredite olmuş bir program okumadım. Dediğim gibi bilmediğim için mutlaka akredite olmuş programlara bakın ve o üniversiteleri hedefleyin. Eminim kariyerinizde birçok şekilde etkin olacaktır. En başta araştırma yöntemlerini anlıyor olmak ve üniversitenizin size sunduğu bazı temel beceriler belki de daha iyidir. Dediğim gibi okumadığım için bilmiyorum. Aynı zamanda tercih ettiğiniz üniversitenin hangi ekolde eğitim verdiğini de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi psikoterapi ekolleri var. Bu ekollerden en başta sizin belki de çevrenizde oldukça sık duyduğunuz bir şey ya da duyacağınız bir şey olacak bu. Bilişsel davranışçı terapi ve genellikle bilişsel davranışçı terapi BDT diye kısaltılıyor. Bu terapi ekolünde eğitim veren okullar var. Aynı zamanda psikanaliz, belki terapi ekolü denilmez ama psikanaliz odaklı eğitim veren okullar var. Şema terapi ya da farklı terapi türlerini bilmiyorum ama daha çok BDT ve psikanaliz olarak ayrıldığını tahmin ediyorum. Sizin üzerine çalışmak istediğiniz alanı da mutlaka araştırıp bunları araştırarak da hedeflediğiniz noktada ne olmak istediğinize yönelik de düşünerek bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Tamam, şimdi üniversitenizi seçtiniz. Peki sonra ne oluyor? Psikoloji okumak daha doğrusu nasıl bir süreç? Psikoloji okumak aslında ders programına da mutlaka bakın okullarınıza seçtiğiniz ya da belki de gözlemlemek adına bakabilirsiniz. Ders programında genellikle başta giriş dersleri oluyor. Yok efendim felsefeye giriş, sosyolojiye giriş, psikolojiye giriş gibi daha çok sizi sosyal bilimlere hazırlayan dersler oluyor diyebilirim. Ardından tabii ki istatistik denilen böyle çok herkesin <laughs> illallah ettiği bir ders var. Ben de ilk dönemde çok zorlandım. İkinci dönemde AA ile falan vermiştim. Alışma süreci birazcık zorlayabiliyor. Bu yüzden de mutlaka alışma süreci içerisindeyken öğrenme odaklı anlamaya çalışın. Yani sınavdan yüksek almaya odaklı değil tabii ki de belki ilk sene ortalamanızı yüksek tutmak, herkes bunu söylüyor. Benim söylemem gerek bile yok ama ilk sene ortalama yüksek tutmak her zaman çok daha iyi olacaktır. Ama kendinizi anlamıyorum diye de asla düşünmeyin. Çünkü yeni bir düzenle karşılaşıyorsunuz. Liseden yeni çıktınız. Ama üniversite ortamı çok daha başka bir ortam. Yani öyle olması umuluyor. Bazı üniversiteler pek yaratıcı olamıyor bu konuda ama genellikle üniversite ortamında daha farklı bir eğitim sistemi içerisinde olmanız gerekiyor. Örneğin işte araştırma yapmanız, araştırmayı yaptıktan sonra bu araştırmayı nasıl sunacağınız, tüm bunlar aslında bir bilgi işleme sürecinizi de içerdiği için daha farklı bir süreç, daha bilimsel bir süreç belki de. Psikoloji okumaya alışmanız da zaman alabilir ama güvenin bana sonrasında çok zevkli oluyor. İlk sene benim de çok kötüydü. Tabii bu kötü olmasının nedenlerinden biri sadece üniversite okumak değildi. Benim bazı başka sorunlarım vardı, yol gibi falan. Ama en nihayetinde psikoloji okumaya çok fazla alıştım. Hatta şu anda da psikolojide daha çok ilerlemeyi hedefliyorum. Yani akademik olarak yüksek lisans doktora gibi. Psikoloji okumak güzel bir süreç. Belki güzel kelimesi sizi hissettirebilir. Çünkü birçok alandan şey okumuş oluyorsunuz. Eğer meraklı bir insansanız ve kütüphanelere hastaysanız zaten sizin için psikoloji böyle bir yolculuk gibi olacak. Birçok şey okuyacaksınız. Felsefeden, sosyolojiden, psikolojiden, Daha çok böyle kuramsal araştırmalar yapacaksınız. İşte bu kişi ne demiş, şu kişi ne demiş şeklinde mesela kişi kuramları mesela sizi çok ilginizi çekebilir yine. Birçok kuramsal görüş olduğu için de bunların arasında bazen kaybolduğunuzu hissedeceksiniz ve diyeceksiniz ki ben ne yapacağım, ben hangi alanı tercih edeceğim. Yani bu tip temel problemler de sizin yaşayabileceğiniz şeyler arasında olabilir. Psikoloji okuma süreci sadece şu an akademik olarak anlatıyorum. Dersler bazında daha çok araştırma yapmaya yönelik ve bu araştırmaları sunmaya yönelik yine benim ütopyamda ama aslında size ezberlettirilen şeyler de olabilir. Ama ben mesela kesinlikle akademisyen olduğumda ezber bir soru sormayı düşünmüyorum. Çünkü bu insanın bilgisini ölçen bir şey değil. Kesinlikle kesinlikle değil. <laughs> Bunda çok netim yani. Ve çünkü genellikle ezber sorup bizim bilgimizi ölçmeye çalışıyorlardı ama bir şey bilmek bile şu anda anlamsız geliyor. Ne kadar sınavlar istediğiniz gibi olmayacak olsa da ya da farklı tipte sınavlar görecek olsanız da en nihayetinde aslında psikoloji okumak size temel bir şey kattığını söyleyebiliriz. Yani psikoloji okumak aslında size çok şey katıyor ya da inanılmaz geliştiriyor diyemem. Çünkü bu tamamen sizin çabanıza bağlı bir olay. Örneğin siz o ders bazında sadece slaytları okur ve dersten yeterince iyi bir not alıp geçerseniz bu sizin o dersteki bilgileri çok iyi bildiğiniz ya da o ders hakkında eleştirel düşündüğünüz anlamına gelmeyebilir. Özellikle sınav ezbere dayalı bir sınavsa ya da anlatım ezbere dayalı bir anlatımsa bunu söylemek çok zor olacak. O yüzden psikoloji okuyan herkes inanılmaz bilgidir, inanılmaz entelektüel bir birikime sahiptir demek çok iddialı bir şey olacaktır. Özellikle hani baştan beri anlattığımız bütün şeyler, işte neden psikoloji okumalıyız, işte psikoloji okumak nasıl bir süreç, hangi üniversitede okumalıyız, nelere dikkat etmeliyiz bu tercih sürecinde. Aslında psikoloji okumak bize ne katacaktır soruları üzerinde şekillenen şeyler sizin tamamıyla kendinize bağlı, tamamıyla kendi deneyiminize bağlı şeyler olacak. Çünkü mesela A dersini alan bir öğrenci diyelim ki hem o dersin sınavına yönelik çalıştı hem de o ders hakkında okuma yaptı. İşte kütüphaneye gitti, o dersin işte o derste bahsedilen kuramcılar hakkında kitaplar buldu, onları okudu ve gerçekten ciddi bir şekilde mesai harcadı buna. Ya da işte araştırmalar yaptı falan filan. Yani bütün bunlar aslında A kişisini diğer kişilerden ayırt edici özelliklerle mezun ettirecektir ve tabii ki bunu alanda belki de tam anlamıyla kanıtlayamayacaktır bu kişi. Ama yine de kendi içinde büyük bir deneyim içinde olacaktır. Bu da tabii ki yine mesleğine yansıyacaktır. Her ne kadar pratik anlamda direkt gözükmese de bu tabii ki de gözükebilen bir şey olacaktır. Bununla birlikte aslında biz bu zamana kadar gidin de özetlemek gerekirse psikoloji okumakla ilgili konuştuk. Aynı zamanda hangi üniversitelerden bu bölümü okumalıyız diye konuştuk.
Bunu zaten ben linkliyor olacağım. Aynı zamanda şunu da söylemek gerekir tabii ki. Psikolog nedir? Klinik psikolog nedir? Mesela bu tanımlara da Türk Psikologlar Derneği'nin web sitesinden bakabilirsiniz. Ben bunları da yine aşağıya linkliyor olacağım. Açıklamalar kısmından tıklayıp ulaşabiliyor olacaksınız diye düşünüyorum. Ve sonrasında aslında şunu da konuşmak gerekiyor. Yani en önemli şeylerden birisi Türkiye'de psikoloji okumak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ülkemizde birçok üniversite var ve birçok üniversitede açılmaya devam ediyor. Aslında bu eğitimin kalitesini de bir anlamda düşüren bir şey. Örneğin psikoloji bölümü 10 üniversitede olduğunda nasıl, 20-30 üniversite olduğunda nasıl diye değerlendirdiğinizde aslında çok cevapları da aklınıza geliyordur muhtemelen. Bir şey çok fazla açıldığında, bir kurum çok fazla ya da işte diyelim ki bir bölüm çok fazla yere açıldığında birazcık kalitesine ödün vermeye başlıyor. Türkiye'deki birçok bölüm gerçekten değersizleştiriliyor ve üniversiteler açıldıkça bu bölümlerin kalitesi de yavaş yavaş düşüyor. Çünkü akademisyenler yetişemiyor. Farklı alanlardan, <laughs> mühendislikten gelip de yani ders vermesin. Anladınız mı? Yani bu aslında kaliteyi de düşüren bir şey oluyor. Öğretmenlerimizin ya da işte akademisyenlerin de bileyim. Akademisyenlerin kalitesini düşüren bir şey ve farklı alanlardan bize ders verilmesine zorlanan bir şey haline geliyor. Ve böyle olunca da Türkiye'de psikoloji okumak çok da değerli bir şey olmuyor. Bundan 10-15 yıl öncesine kadar gerçekten değerli bir şeydi ama şu anda herkes gayet rahat bir şekilde okuyabiliyor. Size tavsiyem, bakın ben bunu gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Yani 500 bininci, 300 bininci ya da ne bileyim gerçekten sıralamanız bu aralıklardaysa yani bu bölümü özel işte burslu olmayan bir şekilde özel üniversitelerde okumayı tercih etmemeniz yönünde olacak. Çünkü bu sıralamayla alan özel üniversiteler size çok iyi bir eğitim sunamayacaktır muhtemelen. Yani zaten şunu da destekliyorum açıkçası. Herkes psikolog olmasın. Keşke herkes psikolog olmasa. Yani umarım Türkiye'de psikoloji okumak daha kaliteli bir eyleme dönüşebilir. Umarım bu programlar daha çok beceri üzerine, daha çok nasıl desem sizi pratik anlamda besleyen şeylerle doldurabilir. Aslında burada psikolojinin, bu arada genel olarak toparlamak gerekirse psikolojiden bahsederken klinik psikoloji falan dedim. Yani klinik psikoloji nedir gibi bunları aslında Google'dan da aratabilirsiniz diye çok üstünde durmuyorum ama kabaca şöyle söylemek gerekebilir. Psikolojinin birçok alt dalı var. Yani klinik psikoloji, sosyal psikoloji, gelişimsel psikoloji, adli psikoloji, psikoonkoloji gibi gibi. Daha çok uzuyor. Nöropsikoloji falan. O da artık daha çok mesela robopsikoloji falan var. Robot psikolojisi. Birçok şey var. Yani psikoloji aslında sadece klinik psikolojiyle sınırlı bir alan değil. Bu yüzden kendinizi olabildiğince geliştirip okumalara verdiğinizde aslında psikoloji öğrencisiyken tüm bunları da keşfetmiş oluyor olacaksınız. Mutlaka dergilerde okumaya çalışın. Özellikle bilim dergileri. Özellikle Popular Science mesela çok şey katmıştı bana bu alanda. Psikolojiye dair de bir şeyler geçiriyor içerisinde. Tabii farklı bilim dergileri de vardır muhtemelen böyle. Araştırdıkça, okudukça zaten kendi hedefleriniz doğrultusunda bir psikoloji alt alanında uzmanlaşmak isteyeceksinizdir diye düşünüyorum. Buraya kadar aslında birazcık akademik safhadaydık. Ama şu andan itibaren de psikoloji okurken aslında ne yaparım, etkinlik vesaire gibilerinden konuşmak gerekebilir. Psikoloji öğrencisi olmak aslında etkin olmayı zorunlu kılıyor bir yandan. Yani psikoloji öğrencisi olduğunuzda direkt böyle kulüplere, seminerlere, sempozyumlara, artık efendime söyleyeyim bütün eğitimlere alışık olmanız gerekiyor. Aslında bunları sürekli konuşuyorsunuz alan içindeyken. Etkin olmayan bir öğrenci bile mutlaka yani üniversite döneminde en az 10 tane etkinliğe katılmıştır. Yani etkin değilim diyen bile. O yüzden bu alanda etkin olmaya çalışmanız size çok şey katacaktır. Ben ne yaptım? Kendimden örnek vereyim. Ben psikoloji kulübünde çok fazla etkin oldum. Yönetimde yer aldım. Aynı zamanda biz böyle dergi falan çıkarma süreçleri içerisindeydik. Ve dergi çıkarınca da mesela araştırma yapmayı, araştırmayı nasıl sunacağımı, APA yöntemine göre herkesin belası APA, bütün psikoloji öğrencilerine zor bir öğrenme süreci olabilir. Ama dergi çıkarırsanız bu çok kolay olacak. Neden diyorsanız dergi çıkarırken, dergi yazılarını düzenlerken ve o şeylere hakim olurken, bir araştırmayı sunmaya hakim olurken, olmaya çalışırken aslında APA yönteminde çok fazla öğrenmiş oluyorsunuz. Bunu ödevlerinizde de öğreniyorsunuz. Zor geliyor başta ama sonra çok kolay oluyor. Zaten APA'nın kendi sitesinde neyi nasıl kaynakça göstereceğiniz yazıyor. Özellikle İngilizce arattığınızda çok güzel kaynaklar çıkacak karşınıza. Yani etkin olmak gerçekten gerekiyor. Ben de işte kulüp ve dergi alanında çok etkin olmaya çalıştım. Tabii kulüp diyoruz ama aslında kulübün içinde birçok şey yaptık. Her sene sempozyum düzenledik. Sempozyuma paralel dergi çıkarttık. Ki dergiler basılı dergiydi, e-dergi de değildi. Yani bu etkinlikleri yaptıkça aslında ben alana dair birçok şey öğrenmiştim. Size de bunu tavsiye ederim. Zaten bu çok klişe bir tavsiye. Etkin olun. Ama bu etkin olmanın ötesine çıkın. Siz etkinlik düzenleyin. Yani organize edin. İnsanları bir araya toplayın, şunu şöyle yapmalıyız, bunu böyle yapmalıyız. Grup içinde fikrinizi beyan edin ve bunun arkasında durun. Bunlar çok değerli şeyler. Dergi çıkarın abi, dergi çıkarın ne olur. Çünkü dergi çıkarmak size çok şey katacaktır. Yani eminim bunu yapıp hani bana hak vereceğinize o kadar eminim ki dergi çıkardıktan sonra nasıl araştırma yapılır, nasıl geliştirilir, nasıl insanlardan yazı istenebilir, <laughs> nasıl yazıları editleyebilirim ya da intihal nedir, intihalden nasıl kaçabilirim falan gibi birçok şey öğrenmiş oluyorsunuz. Tabii bu üst dönemlerinizden de böyle tanıdığınız varsa onlar size çok güzel aktarıyor nasıl çıkarılacağını dair. Siz de bunu sürdüren böyle bayrağı alıp taşıyan bir tarafta oluyorsunuz. O yüzden bu tip şeylere katılmanızı tavsiye ederim. Yine aynı şekilde farklı kurumlarla etkileşim içinde olun. Özellikle sevgi evlerine gitmenizi tavsiye ederim. Bu tarz böyle rehabilitasyon gibi staj bulabilirsiniz bu tip yerlerde. Çünkü her ne kadar staj ilanı açmasalar da siz böyle bir mail, bir telefon ya da birebir gidip orada çalışmak ya da staj yapmak istediğinizi söylediğinizde muhtemelen geri çevirmeyeceklerdir. Bu tip yerlerde staj yapmanız size birçok şey katacak. Özellikle alanda öğretilmeyen birçok şeyi aslında staj yaparken görmüş olacaksınız. Bence şunu yapmalısınız. Bir okuma grubu kurun ve belirli bir kuram seçin ya da bir kuram kitabı seçin. Onu birlikte okuyup tartışmaya çalışın. Okuma grupları size çok şey katacaktır. Eğer dersleriniz verimli değilse arkadaşlarınızla toplanıp bu ders hakkında kendiniz araştırmalar yapıp kendiniz kendi aranızda birbirinize sunun.
Aslında kabaca bunlar ama yapabileceğiniz zilyon tane şey var. Gönüllü olabilirsiniz. Birçok gönüllü kuruluş var. Bir Google'latın yeter ki birçok yerde gönüllü olabilirsiniz. Yani bir gönüllü olmak, bir çorba dağıtmak da olabilir. Bir çocukla etkileşime geçmek de olabilir. İşte bilmiyorum aklınıza ne geliyorsa. Yani bu gönüllülük artık o kadar derya deniz bir alan olmaya başladı ki siz yeter ki isteyin, gönüllü olabileceğiniz bir sürü alan var. Almıyor diye bir şey yok, her yer alıyor. Özellikle dezavantajlı gruplarla etkileşim içinde olmanızı tavsiye ederim. Kanser tedavisi gören çocuklar, yetişkinler olabilir. Mesela Kaçu bu alanda çok iyi. Otizmli çocuklar olabilir. Onun dışında sevgi evleri var. Bununla ilgili birçok aslında kurum ya da böyle topluluk olabiliyor. İTÜ'nün gönüllü kulübü var. Mesela onun alt alanları var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin. Onlara bakabilirsiniz. Farklı üniversiteden olsanız da ben de mesela dahil olmuştum. Yani bu tip şeyleri araştırıp baktığınızda aslında böyle hep dallanıp budaklanıyor ve birçok alanda etkin olmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda seminerlere katılmak, işte ücretsiz eğitimlerin peşinde olmak da size çok şey katacaktır. Eğitim almayın arkadaşlar. Lütfen eğitim almayın. Farklı böyle hiç bilinmedik yeni açılmış kurumlardan, psikoloji öğrencisinden gerçekten para kazanmaya çalışan birçok kurum var ama siz bunu yapmayın. Bir sertifika ne kadar etkin olabilir ki? Yani bir sertifika dediğiniz şey aslında A grubundan gelen bir sertifika değersizdir arkadaşlar. Çünkü bu uluslararası alanda ya da ulusal alanda nasıl bir değer taşıdığını araştırmadan aldığınız sertifika size hiçbir şey kazandırmayacaktır. Aldığınız eğitimlerin kalitesini mutlaka ölçün ve geçerliliğini ölçün. Yani demek istediğim, yani yeni ve güncel halleri olduğu eğitimlerin eski hallerini almanız hiçbir şey kazandırmayacak size. Çünkü gerçek bir ölçüm yapamazsınız o testte. Bu arada testler gerekli midir, gereksiz midir? Bunu da mutlaka üniversiteden mezun olduktan sonra düşünmeye çalışın. Çünkü üniversitenin son senelerinde böyle eğitimler veriliyor. Bazen size verilen eğitim yeterli olabiliyor, bazen olmayabiliyor. Psikolojik testler eğitiminiz eğer yeterliyse belki de bu eğitimleri almanıza gerek olmayacak ve yani gerçekten maddi açıdan da yetersizseniz eğitimleri almak konusunda psikolojik testler dersinde aldığınız şeyler size bir süre idare edebilir. Ama tabii ki sonradan spesifik olarak şu ABC eğitimlerini gerçekten Türk Psikologlar Derneği gibi kurumlardan alabilirsiniz. Ya da gerçekten mesela Çocuk Nörolojisi Derneği var. Eğer doğru <laughs> söylüyorsam ismini. Mesela Denver 2 orada var. Sadece onlar verebiliyor. Hani bunların sadece onlar verebiliyor kısımlarını iyice araştırıp sadece onlardan almanız çok iyi olacaktır. Belki şu an psikoloji öğrencisiyken sadece Psikoloji Türk Psikologlar Derneği'ne bakmanız, onu baz almanız size çok şey katar. Aynı zamanda farklı dernekler de var. Ben de aşağıya bir sürü şey eklemeyi düşünüyorum bu podcast'ten <laughs> sonra. Hani sizin yararlanabileceğiniz ya da takip etmeniz gereken dernekler, sayfalar falan gibi. Özellikle bu alanda da çok ayrılıklar, ikilikler olabiliyor. Ama önemli olan sizin etik bir şekilde bu şeyleri takip ederek maddi gücünüz olduğunda alıyor olmak zaten. Ama bunu hemen üniversitedeyken yapayım diye koşturursanız aldığınız eğitimler bakarsınız ki hiç işinize yaramayacak eğitimler olur.
Özellikle alana girip alandaki eksikliklerdeki şeyleri doldurmak adına alabilirsiniz. Yani çalışıyorken alabilirsiniz. Bu eğitimler kısmında ufak bir parantez açmak istedim. Çünkü insanlar çok fazla para harcıyor ve gereksiz yani. Önemli yerlerden almadan farklı farklı yerlerden almanızın bir mantığı olmayacak. Ama ücretsiz eğitimler, ücretsiz seminerler, sempozyumlar, bunlara katılmanız size çok çok şey katacak zaten. Umarım etkin bir şekilde psikoloji bölümünü okuyabilirsiniz. Yani tabii ki bu iş konusunda falan bunları daha çok psikolog olmak adlı podcast'te konuşmak istiyorum. Oraya ayırmak istiyorum. Ama buraya kadar bir sorunuz, bir görüşünüz ya da bir geri bildiriminiz iyi kötü bana ulaşabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında da mail adresi yazacak. Oradan bana istediğiniz soruyu yöneltebilirsiniz. Ben de yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Sorularınız olursa belki bunun ikincisini falan kaydederim. Hani psikoloji öğrencisi olmak 2 gibi. Özellikle sizin düşüncelerinizde şekillenecek. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım faydalı olmuştur.